Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 3 Eylül 2025 günlerden çarşamba. Dikmen Öveçler'deyiz arkadaşlar. Eski kombimiz vardı. Onu sökerek Baymak Main tek eşanjör eski bir kombi. Onun yerine Baymak duotec kombimizin montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Şöyle havalı koyarak yoğuşma giderimizi kapı eşiğinin önünden lavabo giderine bağladık. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Şuraya şöyle acil kesme vanası koyduk. Yeni hortumumuzu bağladık. Burada da sıkıntı yok. Gaz kaçak testimizi de yaptık. Gaz kaçağımız da yok arkadaşlar. 2,5 metre ilave bacamız var. %2, %5 bacamız yukarı doğru gidiyor. Bacadaki yoğuşma suyu kombiye doğru rahat aksın diye. Bacamız da böyle arkadaşlar. Baca bayağı biraz evimiz toz oldu. Biraz da alçı işiyle uğraştık. Şöyle güzel bir şekilde akıntısını da verdik. Montajımızı da yaptık. Burası Dikmen Öveçler arkadaşlar. Şöyle hemen görünen yer. Hemen şurada Atakule var. Buralar manzarada böyle arkadaşlar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.